Test 89 soru 1. Şekilde topu kitaplığın üzerinde duran Şafak adında bir çocuk görülmektedir. Şafak elindeki 3,4 metre uzunluğundaki merdiveni yer düzlemiyle alfa açı yapacak şekilde kitaplığa yaslayınca merdivenin kitaplığa temas ettiği nokta topun durduğu kata 0,3 metre uzaklığında oluyor. Tan alfa eşittir 8 bölü 15 olduğuna göre kitaplığın boyu kaç metredir? Öncelikle şurayı tekrar bir gösterelim. Şöyle bir kitaplığımız varmış. Buraya da bir merdiven dayatılmış. Top da buradaydı. Topla merdiven arasındaki uzaklık 0,3 metreymiş. Bize de alfayı burası vermişti. Tan alfa 8 bölü 15'miş. O zaman karşı bölü komşu yaptık. Buraya 8K dedik. Buraya da 15K dedik. O zaman özel üçgenlerden 8, 15, 17 üçgeni gelmiş oldu. Merdivenin boyu 3,4 metreydi. Demek ki 17K'mız 3,4 metre eşitmiş. K'yı da buradan 0,2 bulmuş olduk. Bizden kitaplığın boyunu istiyordu. O zaman 8K ile 0,3 metreyi toplayacağız. Önce 8K'yı bulalım. 8 çarpı 0,2'den burası 1,6 metre geldi. 1,6 metre ile de 0,3'ü topladık. 1,9 bulmuş olduk. Cevap D şıkkı. Soru 2. Cos kare x bölü 1 artı sin x artı cos x bölü cot x ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle buradaki cos kare x'i 1 eksi sin kare x diye yazabiliriz. Aşağıda da 1 artı sin x vardı. Burada gördüğünüz üzere bir iki kare farkı çıkıyor. Yazalım. 1 artı sin x ve 1 eksi sin x diye ayırabiliriz burayı. Aşağıda da zaten 1 artı sin x vardı. Bunlar sadeleşti. Bu kalsın burada. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. Cos x bölü cot x'i cos x bölü sin x diye yazdık. Bu ifadeyi yukarı alalım. Ters çevirip çarptık. Buradan da cos x çarpı sin x bölü cos x gelmiş oldu. Cos x'ler sadeleşti. Geriye de sadece sin x kaldı. O zaman toplama işlemini de yapalım. 1 eksi sin x artı sin x vardı burada da. Sin x'ler birbirini götürdü. Geriye de sadece 1 kalmış oldu. Cevap C şıkkı.
Soru 3. Şekilde bir bölgede dik kesişen iki cadde, saatte 5 km hızla hareket edebilen Ali ve saatte 3 km hızla hareket edebilen Gürhan adında iki arkadaşın bulundukları noktalar verilmiştir. Ali ışıklara 8 km uzakta olup kot alfa eşittir 3 bölü 4'tür. Ali ve Gürhan şekildeki gösterilen noktalardan aynı anda gösterilen doğrultuda harekete başlıyorlar. Ali dik üçgenin hipotenüsü bittiği anda Gürhan'la aynı doğrultuda yürümeye başlıyor. Buna göre Ali Gürhan'ı ışıklardan kaç kilometre ötede yakalar? Öncelikle üçgenimizi bir şuraya tekrar çizelim. Burası ışıktı. Burası Ali'nin bulunduğu nokta. Burası da Gürhan'ın bulunduğu nokta. Ali'nin ışıklara uzaklığı 8 kilometreydi. Alfa açımız da buradaydı. Kot alfa 3 bölü 4'müş. Yani komşu bölü karşımız 3 bölü 4'müş. O zaman 8 4K ise K buradan 2 gelir. Böylece ışığın Gürhan'a olan uzaklığında 6 kilometre bulmuş oluruz. Burada yine zaten özel üçgen çıktı. 6, 8, 10 üçgeni oldu. Hipotenüsü de böylece 10 bulmuş olduk. Şimdi Ali'nin Gürhan'ı kaç saate yakaladığını bulabiliriz buradan. Nasıl yapacağız? Ali'nin Gürhan'a gittiği yol yani 10 bölü Ali'nin hızından Gürhan'ın hızını çıkaracağız. Yani 5 eksi 3 kilometredik. Yani yol bölü hız yaptık. Buradan da zamanı bulacağız. Yani 10 bölü 2'den de 5 saatte yakaladığını bulduk. O zaman Ali Gürhan'ı 5 saatte yakalıyorsa bu durumda Gürhan da boş durmuyor olacak. Gürhan da yürüyor olacak. O zaman 5'te de Gürhan'ın hızını yani 3'ünü çarparak Gürhan'ın gittiği yolu bulabiliriz. Buradan 15 kilometre yürümüş Gürhan. Ali Gürhan'a yetişene kadar. Aynı doğrultuda yürüyordu. Demek ki burası 15 kilometreydi. Ali Gürhan'ı ışıklardan kaç kilometre ötede yakalar diyordu bize. Yani o zaman ışıktan en son bulundukları konuma kadar yazalım. 15 ile 6'yı topladık. Buradan ışıktan 21 kilometre ötede yakalamış olduğunu gördük. Cevap D şıkkı. Soru 4. 0 küçük a küçük pi bölü 2 kosekant a çarpı kot a çarpı 1 eksi kos alfa eşittir 3 bölü 7 olduğuna göre kosekant kare alfa kaçtır? Buradaki kosekant alfayı 1 bölü sin alfa diye yazdık.
Çarpı kot alfayı da cos alfa bölü sin alfa diye yazalım. Buradan ne gelmiş oldu? Cos alfa bölü sin kare alfa geldi. Sin kare alfayı nasıl yazabiliyorduk aynı zamanda? 1 eksi cos kare alfa diye yazabiliriz. Çarpı burada ne vardı? 1 eksi cos alfa kalmıştı. Burada yine gördüğünüz üzere bir iki kare farkı var. Yani 1 eksi cos alfayı biz şöyle yazalım. 1 artı cos alfa ve 1 eksi cos alfa diye yazabiliriz. Bunlar sadeleşti. Geriye de sadece cos alfa bölü 1 artı cos alfa kalmış oldu. O da zaten 3 bölü 7'ye eşitti. İçler dışlar çarpımı yaptık. 7 cos alfa eşittir 3 artı 3 cos alfa geldi buradan. 3 cos alfayı karşıya atalım. 4 cos alfa eşittir 3 oldu. Her tarafı 4'e böldüğümüzde de cos alfayı buradan 3 bölü 4 bulduk. O zaman model üçgenimizi de çizelim. Buraya alfa dedik. Komşu bölü hipotenüsümüz 3 bölü 4'müş. Yani hipotenüse 4 dedik. Buradan da bu kenar kök 7 gelmiş oldu. Bizden istenilen kosekanttı. O zaman kosekant neydi? 1 bölü sin alfaydı. Önce sin alfayı bir yazalım. Sin alfa buradan kök 7 bölü 4 gelir. 1 bölü sin alfa da ters çevirdiğimizde 4 bölü kök 7 gelmiş olur. Sonra bizden kosekant kare alfa istiyordu. Yani her tarafın karesini aldığımızda da 16 bölü 7 bulduk. Cevap D şıkkı. Soru 5. Şekilde 5 adet eş dikdörtgen kullanılarak oluşturulmuş bir yapı görülmektedir. Buna göre sinüs BKL ifadesinin değeri kaçtır? Burada kısa kenara A diyelim, uzun kenara da B diyelim. O zaman hepsini yerine koyalım burada. Bura B, bura A, B. Şuradaki dikdörtgeni de birleştirdik. Uzun kenar B, kısa kenar A. Bu sonuçta bir kenarları eşit dikdörtgen oluşmuş oldu. İki kenarı eşit bir dikdörtgen oluşmuş oldu, özür dilerim. O zaman 2A artı B eşittir 2B diyebiliriz. B'yi karşıya attık. 2A buradan B'ye eşit geldi. O zaman A'ya biz x diyelim, B'ye de 2x diyelim ve tekrar yazalım.
2x dedik, x dedik, x, 2x, x, 2x, x, 2x. Burası da 2x gelmiş oldu. Sinüs BKL ifadesinin değerini istiyordu bizden. Bulalım BKL'yi. BKL, yani buradan şöyle bir üçgen oluşturmamız gerekiyormuş. Şurayı da uzattığımızda üçgeni çıkarmış olduk. Şuraya tekrar yazdım üçgeni. Uzun kenar 4x'ti, kısa kenar 3x'ti. Burada yine özel üçgen olan 3, 4, 5 üçgeni gelmiş oldu. BKL açısı da burası olmuş olur. Buraya A açısı diyelim. Sinüs BKL'yi istiyordu bizden. O zaman karşı bölü hipotenüs yaptık. Buradan 4x bölü 5x geldi. X'leri de sadeleştirdiğimizde 4 bölü 5 buluruz. Cevap D şıkkı. Soru 6. Sin x büyüktür 0, tan x küçüktür 0, tan x küçüktür cot x olduğuna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur? Önce bize verilen bu ifadeleri çizmeye çalışalım. Sin x sıfırdan büyük olacak, tan x sıfırdan küçük olacak. Bunun biz ikinci bölgede olduğunu buradan anlıyoruz. Çünkü sin x burada sıfırdan büyüktür ama tanjant da sıfırdan küçüktür. İkinci bölgeyi bulduk, tamam, ama ikinci bölgenin neresi olacak? Çünkü tan x küçüktür cot x'i de unutmamalıyız. Onu da şöyle göstereyim aşağıda. Şöyle bir birim çember çizdik. Burası ikinci bölgenin tam ortası olsun. Yani 45 derece olsun. 45 dereceye göre ayarladık. Cot x eksenini çizdik. Şuraya da tan x eksenini çizelim. Mesela burada 90 ile 135 arasında bir değer seçtik. Cot x ekseninde eksi 1'den biraz küçükken tan x ekseninde de eksi 1'den çok daha fazla küçük oldu. Demek ki 90 ile 135 arası alacakmışız aralığımızı. Neden 135 ile 180 arası olmaz? Onu da gösterelim. Burada mesela şöyle çizelim bunu da. Yani bu sadece bir örnek. 90 ile 135 arası çizdiğimizde eksi 1'den cot x çok daha fazla küçük olmuş oldu. Ama tan x de eksi 1'e yaklaştı. O yüzden bunu alamıyoruz. Demek ki sadece şu kısmı alacağız. Burada da şöyle gösterelim.
Şurası 45 derece oluyor. Yani x elemanıdır. 90 derece ile 135 derece alacakmışız. O zaman ilk ifadeye bakalım. Cos x elemanıdır. Eksi 1 bölü kök 2 0 aralığı olmalıdır. Önce cos 90'ı yazalım bir. Cos 90 kaç geliyor? 0 geliyor. Cos 135'te eksi 1 bölü kök 2 geldi. Bu ifade doğru. Sin x elemanıdır. 1 bölü kök 2 virgül 1 olmalıdır. Yazalım. Sinüs 90 kaçtır? 1'dir. Sinüs 135'te sinüs 45'ten yine 1 bölü kök 2 gelmiş oldu. Bu aralıkta doğru oldu. Cot x eşittir eksi 1 bölü 3 olabilir. Cot x'in aralığını yazalım. Cot 90 kaç geliyor? 0 geliyor. Çünkü kosinüs sinüs 90 0 olduğu için. Cot 135'te eksi 1 geliyor. O zaman 0 ile eksi 1 arasında eksi 1 bölü 3 olabilir mi cot x? Evet olabilir. Bu ifade doğru oldu. Cevap E şıkkı. Soru 7. ABC eşkenar üçgen, BAK dik üçgen, BAK üçgeni AB boyunca ABC üçgeninin üzerine katlanıyor. BK kenarı AC kenarını P noktasında kesiyor. Katlama sonucu oluşan üçgen ABK nat üçgeni olduğuna göre bu ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle bir katlamayı gösterelim. Nasıl katlanıyormuş? BK kenarı AC kenarını P noktasında kesecekmiş. O zaman buradaki bir kere AK ile buraya da K nat dedik. Bunlar birbirine eşit olacak. ABCD eşkenar üçgendi. O zaman burası 60 derece, burası da 60 derece ve burası da 60 derece oldu. Bu ikisi aslında aynı üçgen olduğu için eğer burası 90 derece ise buranın da 90 derece olması gerekir. Demek ki buraya 30 derece koyacakmışız. İlk ifadeye bakalım. Sinüs PAK nat eşittir 1 bölü 2. PA, burası P noktasıydı. PAK nat üçgen açısı söylüyordu bize. O da 30 derecedir. Demek ki sinüs 30'u arıyormuşuz. Sinüs 30'da 1 bölü 2'dir. Bu ifade kesinlikle doğru oldu. AK eşittir AK nat. Bunu zaten yukarıda söylemiştik. Bu ikisi her zaman birbirine eşit olur. Çünkü zaten aynı üçgenler, sadece katlanmış haliydi. Bu ifade kesinlikle doğru. BK nat büyüktür AC. AC kenarına baktık. BK nat kenarına baktık.
Şöyle söyleyelim. Eğer bu BK nat üçgeni BK nat kenarı AC kenarından kısa olsaydı AC kenarı da AB kenarına eşit olduğu için ya üçgenin içinde ya da üçgenin üzerinde katlanması gerekirdi. Ama üçgenin dışında katlandığı için BK nat'ın burada her türlü AC kenarından büyük olduğunu biliyoruz. Bu ifade kesinlikle doğru oldu. Cevap E şıkkı. Soru 8. Sin kare 51 artı tan 7 bölü cos kare 39 artı kot 83 eksi 1 bölü cos 120 ifadesinin değeri kaçtır? Bunlara bakınca aslında sin kare 51'in cos kare 39'a eşit olduğunu görebiliriz. Çünkü 51 ile 39 birbirini 90 tamamlıyordur. O zaman sin'i de cos yaptığımızda birbirine eşit olmuş oldu. Aynı şekilde tan 7'de kot 83'e eşittir. O zaman bunları tekrar yazalım. Cos kare 39 artı tan 7'yi yazalım. Tan 7 bölü aynısını aşağı yazdık. Demek ki bunun sonucu 1 geliyormuş. 1'i burada bulduk. Şimdi 1 bölü cos 120'yi bulalım. Önce cos 120'ye baktık. Cos 120'yi biz kosinüs pi eksi 60 diye yazabiliriz. Yani 180'den 60 çıkarınca kosinüs 120'yi bulduk. 120 ikinci bölgededir ve ikinci bölgede kosinüs eksidir. O zaman buradan da eksi cos 60'ı bulduk. O da eksi 1 bölü 2'ye eşittir. Buradan ama bu tabi paydadaydı. O zaman şöyle yazalım. 1 bölü 1 bölü 2'den eksi var tabi. Eksi 2 geldi. Birden de 1 eksi eksi 2 diye çıkardık. Buradan da 3 bulduk. Cevap D şıkkı.